Mitoso, saçma sapan sorular sorma kardeşim. Bakın arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. BBL hakkında soru sorarken lütfen beyninizi kullanın. Rica ediyorum. Şu an hali hazırda bir takım var. Ve bu takım turnuva sürecinde, turnuva devam ediyor. Yarı finalde takım. Gelmiş bana diyorsun ki BBL hakkında ne düşünüyorsun? Takımda değişiklik olacak mı? Nasıl bir cevap bekliyorsun güzel kardeşim? Hani ben bununla ilgili bir şey söylesem, hani olacak veya olmayacak desem, oyuncular için yanlış bir şey değil mi? Azıcık ya, azıcık bir beyni kullanın ya. Azıcık biraz düşünün ya. Biraz düşünün. Mal olmayın lütfen. BBL'de şu an net bir koç yok değil mi? Takım kendi hallediyor işlerini. Yani şu anda evet koçumuz yok. Aslında biriyle anlaştık gibi bir şey. Böyle hatta şahsen beni heyecanlandıran bir koç diyebilirim. Yakında açıklayacağız. Tam olarak şu an anlaşma sürecindeyiz. Şu anda aslında herkes seferber oluyor. Yani ben arada giriyorum. Yani koçluk değil de daha çok mental açıdan destek vermeye çalışıyorum. İşte Semih sağ olsun çok yardımcı oluyor. Legoo. Kero aynı şekilde çok yardımcı oluyor. Elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Ama teknik anlamda tabii oyuncular daha çok kendi kendilerine bir şeyler üretmeye çalışıyor. Özellikle Logicman, Eko bayağı çalışıyor. Bakalım. Logic de çok uğraşıyor, evet. Detay sormayın arkadaşlar. Bak söyleyebileceğim şeyleri söyledim. Fazlasını söyledim hatta.